Lütfen tank support al. Lütfen. Bak kadın biri görüyorsun. Ben şöyle bir ego göstereyim dur. Şuradan mesela bir tankla taşıyacağını biliyorsun. Girip Lux çekersen bacını sikerim ama. Busun ya.
Allah'ım gol!
Bu amına koyayım.
Gol!
Bu.
Allah'ım!
Bu ya.
Lütfen.
Göreceksin kardeşim, pik bu.
Çok seviyorum seni. <laughs> Çok seviyorum seni.
Tamam, sakın övme. Sakın övme. Övme, övme. Şimdi ben Ekko'mu alayım.
45 45 maç sonra tank support. Supportumda Nidalee yok, şükürler olsun.
Abi Ekko'mu alacağım. Kaçalım.
Hatun yazdı, ondan öldüm ya. Yoksa ölmem.
Sıkıntı yok.
Pasif kaysa oğlum ölür mü?
Enes Pantı... Enes aynı anda iki karakteri nasıl oynuyorsun lan?
<laughs>
<laughs> Alışmış oğlum dalga geçmene öyle demek.
Bekle bakayım ben.
Hep sürekli öyle diyorsa.
Ya şu an yapmam çok zor ya. Acaba şeyden dolayı mı? Ben şu an seste gözükmeyeyim, sesteyim diye mi amına koyayım?
Oğlum çık gir yap, bir şey yap Allah rızası için.
Çık geri yapamayacak
Bakayım
Kulak sağlığım hiç iyi
amına koyayım.
yarram gibi oynuyor lan.
değil.
Sesimi full kıs.
Abi Osman.
Ya kısma kanka.
Abi şu an yapamam amına koyayım. Seste de bukta gözüküyor sesim yani. Bakta gözüküyor. Şey yapamıyorum. Çıkamıyorum.
Bokta mı gözük?
Bağlan.
Oğlum ses ayarıyla oynamayacak zaten.
Çünkü ben alabilir miyim diyecektim, adam kaçtı amına
Normal kulaklıkla oynaması gerekiyor.
Oğlum kulaklık
koyayım. Ya da oynamam.
Kulaklıkta bir sıkıntı var.
tak çıkar yapacaksın kulaklık.
Bekle amına koyayım.
Ses ya.
Önce ben bir satış yapacağım. Dur.
<laughs> Ben
Kasa aşağıda.
<laughs> Belki hiçbir şey daha kötü oldu, ne yaptıysa.
Kasaya inmem lazım. Masanın altına girmem lazım. Masanın aşağısına amına koyayım.
Masanın altına girmem lazım.
<laughs>
<laughs> Aklıma kötü şeyler geliyor.
Masa 8 kafa topu.
Yok kanka bu oyun 15 oldu adamlar için. Niye hala FF vermiyorlar? Hassiktir.
Gel buraya gel gel. Gel. Bugün Twitter'da gezinirken Jon Snow arama şeylerine girdim. Jon Snow ak gezenleri öldürecekmiş varmış, tamam mı? AK Partililer de ak gezen deyince kendileri algılıyorlar amına koyayım. Kimmiş bakayım o, gelsin diyorlar.
<laughs>
Ak gezenleri öldürecek. Beni nasıl çekiyor? Beni nasıl çekiyor? Yüzümüzde iki tane kocaman adam var amına koyayım. Beni nasıl çekiyor?
Aşağıda. Jogot'u keser miyiz? Ben kestim.
O ne lan, yeni mi geldi o? O ne lan? Ananı sikim, Yahudi fırını var oyunda.
<laughs>
Oyuna Yahudi fırını getirmişler.
Aha!
Yetişmeye çalışıyorum. Ulti. Aynen.
Güzel hasar. Bak sete dikkat et, sete dikkat et. Bak sen sete dikkat et yeter. Nafir hala ultin duruyor. Orospunun çocuğu şimdi mi kullanmaya geldi aklın? Of!
Seni de koruyamadım amına koyayım hala. Bunlarla tamam bunlar yapıyor. Yapalım mı? Niye yapmayalım? Anasını siktiler adamlar.
Ben yokum.
Çabuk gel. Ben seni bekleyeceğim biraz. Geliyor musun?
Gelmeye çalışıyorum kanka.
Gel gel. Abi canlı. Bekle, risk atma sen, risk at. Oy! Helal de kanka.
Aatrox. Info var mı? Hiç haritaya bakmadım amına koyayım.
Taptaydı.
Tap mı?
Taptaydı.
Nasıl taptaydı amına koyayım?
Abi. Abi bak Enes boyunda harbi bir şey var. Ultim yok ya.
Ama aa ne yaptım?